Evet. Günaydın efendim. Günaydın. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Marmaris'teyiz. Buraya Gökçeada'da tur için yeni bir tekne hazırlıyoruz. Bunun hiç kimsenin haberi yoktu. Sürpriz olsun dedik. Makine almaya geldik. Göçek'te bir kaptan arkadaşımızın bir makinesi var. 60'lık. Onu arabamıza yükleyeceğiz. İnşallah bir saat, iki saat sonra teslim almaya gideceğiz. Bu arada Marmaris'e de gelmiş olduk. Bir saat sonra buluşacağız. Makineyi alacağız. Artık turlara başlıyoruz arkadaşlar. Bu sürpriz olacaktı ama dedik ki ya olsun, Marmaris'e geldik. Bir video çekelim. Makine alırken de çekeceğiz. Güzel olacak. Hadi bakalım. Ne kadar geniş sokakları var değil mi?
Harbiden.
Ay. Evet, bizim de ilk gelişimiz açıkçası Marmaris'e. İşte bu makineden dolayı geldik. Burada dostlarımız var sağ olsunlar. Otelimizi falan ayarlamışlar. Allah razı olsun onlardan. Her yerde dostun olması güzel. Biz sabah bir kalkıp Marmaris'i dolaşalım dedik. İşte herhalde bir saat sonra filan makineyle buluşacağız. Arkadaşlar turlarımıza başlayacağız. Şu anda Marmaris'teyiz. Makinamızın peşindeyiz. Makinamızı alalım. Önümüze bakalım. Haydi. Marmaris güzelmiş gerçekten.
Evet Efe. Adliye binasına geldik, aradık. Telefonlarını kapadılar, ulaşamıyoruz. Şikayette bulunduk. Bekliyoruz. Şimdi arkadaşlarımıza, yani buradaki arkadaşlarımıza gideceğiz. Biz bir an evvel ifade verelim dedik. Sıkıntı olmasın biz diye. Bakacağız. Savcılığımıza gittik. Şimdi ne yapılabilir ona bakıyoruz ama ulaşamıyoruz. Yani sabahtan beri telefonları kapalı. 4-5 saattir. Galiba dolandırıldık gibi geliyor. Neyse bakacağız. Evet arkadaşlar, yaşadıklarımızı izlediniz. İnşallah ders çıkarırsınız. Hayallerimiz var. Yani bu şekilde binlerce insan var. Biz de onlardan biriyiz. Sadece başımıza gelenleri anlatalım istedik. Üzülüyoruz tabii. Emek var. Mücadele ediyoruz denizlerde. Ne çabalar gösterdiğimizi herkes gibi siz de görüyorsunuz. Tabii ki herkes bir çaba gösteriyor hayatta. Biz de onlardan birisiyiz. Yaşadıklarımızla. Yani yapacağımız işler vardı. Zaten buradaki en büyük amacımız, hep söylüyoruz. Teknemiz ticari. Özel bir tekneyle dostlarımıza mahcup olmamak, onları ağırlamak. Tabii vazgeçmiş değiliz. Elbette ki çözeriz. Şu günleri atlatırız. Güzel işler yapacağız inşallah yarınlarda. Üzgünüz, dikkat edin lütfen. Allah'ın selameti üstünüzde olsun.